Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olup destek olmayı unutmayın diyerek videomuza başlayalım. Evet, bugün günlerden pazar. Dışarı soğuk, acayip soğuk var. Yağmur yağıyor yine. Ne yaptık? Tavuklarımıza bugün geçen de bahsetmiştim, omega 3 takviyesi yapacağım arkadaşlar. Kedi maması, sade balık olan diye anlatmıştım. Bugün tavuklarımızı onlardan vereceğim. Şu şekilde bir şey bu. Açtığınız zaman 100 gram var arkadaşlar bu kaplarda. Her bir bölmeye, her bir 3 tavuğa şöyle 100'er gram. Ben bunu 2 haftada bir veriyorum. Gerçekten bu balık onlara çok iyi geliyor. Zaten biliyorsunuz yani kanatlılar, yani özellikle tavuklar et yer, balık yer, ya bunların hepsini yer. Bunları saymaya gerek yok. Ben ekmek gibi, yemek artığı gibi şeyleri fazla vermiyorum. Çok nadirdir verdiğim. Onları vermememdeki amaç da şu, zaten cüce ırklar besliyorum kümesimde. Cüce ırklar da beslediğim için hayvanların formu değişiyor. Fazla yağlanma yapabiliyor. Ondan sonra dediğim gibi bir de bu yumurta verimini almak için geçen bahsetmiştik, yumurta verimini nasıl arttıracağız diye. Yumurta verimini almak için arkadaşlar vermiş olduğunuz yemleme sisteminin dışına çıkmamanız gerekiyor. Ya bu da çok önemli bir faktör. Yani bir şey nasıl devam ediyorsanız o şekilde, eğer verim alıyorsanız devamlı o şekilde yapın. Yani ben bu şekilde yapıyorum. O yüzden de fazla dışarıdan şeyler vermiyorum. Zaten bahçem var. Hayvanlarımı ben dışarı bahçeye de salıyorum. Yemleme sistemim de bu şekilde. Bakın şimdi ben tek tek hayvanlarımıza verelim. Bakın nasıl mutlu olacaklar onlar da yerken bunları. Ben şimdi bugün ne yaptım arkadaşlar? Önce kümese geldim. Güzelce bütün hepsinin yok yok kızım benim. Yok kızım. Yok yok yok. Hepsinin suluklarını değiştirdim. Sularını değiştirdim. Yemlerini verdim. Hepsi. Evet, şimdi balıklarını da dağıtalım. Bakın arkadaşlar onları nasıl yiyorlar bakın. Evet, Anaç Serama grubumuz. Gerçekten severek yedikleri şeyler arkadaşlar. Evet, bakın horoz çağırıyor. Yedirmeye davet ediyor onları.
Evet maşallah maşallah. Yarasın benim kuzularıma. İnşallah sağlık getirsin sizlere bunlar. <laughs> Evet şöyle zibritlerimize de verelim arkadaşlar. Tek tek bütün gruplarımıza bunu dağıtıyoruz. Şöyle gel oğlum. Gel babacığım şu tarafa doğru. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Yok yok yok. Dur dur dur. Elimle değil, elimi değil. Bunu yiyeceksin. Bak. Evet bakın arkadaşlar maşallah. Hemen löp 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 götürüyorlar. Evet maşallah. Evet 2 haftada bir bundan veriyorum. Yani mesela diyelim bu hafta bunu verdim. Önümüzdeki hafta bir günde kendim yumurta haşlayıp soğan, sarımsak, yeşilliklerle hazırlamış olduğum bir karışım yapıyorum. Bir sonraki haftada onu vereceğim. Ondan sonraki haftada bir gün yine bunu vereceğim. Şimdi arkadaşlar zaten tavukların şöyle düşünün bunu. Neden bu kadar 100'er gram veriyorum? Zaten tavukların normal büyük iri yapılı tavukların günlük yediği yem oranı, yani bu yumurta tavukları, atakslar olsun, lohmanlar olsun, ligorinler olsun, 180 ila 250 gram arası değişen bir yem yeme oranı vardır. Bunlar zaten cüce ırklar. Kursakları zaten küçük. Bunların da yiyeceği yem en fazla 150 ile 180 gram arasıdır arkadaşlar. Zaten hani günlük yiyecekleri yem bu olduğu için bunu ekstra böyle nasıl söyleyeyim, hani yemek sonrası yenilen tatlı gibi bir olay var ya. Biz bunu bu şekilde yapıyoruz. Yemek sonrası yenilen bir tatlı misali. Bunlara bu şekilde bir ziyafet çektiriyoruz yani. Veyahut da yemeğe yeriz, üzerine bir bardak bir soğuk su içelim deriz. Aynı o usulden hem bunlar bunu yemekten keyif alıyorlar arkadaşlar. Hem zevk alıyorlar, hem hoşlarına gidiyor. Hem de dediğim gibi sağlık açısından gerçekten çok önemli. Şöyle cüce koşinlerimize de verelim. Bir tane kapta cüce koşinlerimizi açalım. Dediğim gibi arkadaşlar şunun tanesi, ben Almanya'da kaldığım için ben buranın fiyatlarını söyleyeyim. Türkiye'de de büyük marketlerde mutlaka satılıyordur. Kedi maması, sadece balık, arka içeriğini de okuyacak olursanız zaten omega 3 tamamen. Bunun fiyatı arkadaşlar 19 sent. 20 sent yani. 1 euro bile değil yani. Şöyle diyeyim, 1 euro 9 lira olsa 20 senti 5'e böl 9'u ya 1,5 TL mi yapıyor? Artık öyle bir rakama tekabül ediyor. Bir tane 100 gram 2 haftada bir kere, yani ayda 2 defa tavuklarımıza bunu verebiliriz yani arkadaşlar. Bu da çok güzel olur. Dur bakayım. Dur kızım. Şu yemliğini bir alayım. Yemlerini değiştirdim, tazeledim arkadaşlar bugün.
<laughs> Daha burada geliyor, daha burada geliyor benim kuzularım benim, kuzularım benim. Tamam. Geç kuzum benim, içeri geç. Siz içeri bakayım, hadi yerinize geçin. Bunu da şuraya, hadi gel. Geç bakayım, geç. Geç hadi. Geç hadi, geç hadi, geç hadi, geç. Evet. Horozumuz nasıl çağırıyor arkadaşlar? İçeri çek oğlum. Horozumuz nasıl çağırıyor bakın. Maşallah. Evet. Hayvanlarımızın severek, isteyerek yedikleri bir şey. Dediğimiz gibi bunlara ziyafet çektiriyoruz arkadaşlar. Sağlıklı olmaları için her şey elimizden geleni yapıyor. Bakın suları taze değiştirdim. Bütün suları her zaman sirkeli veriyoruz arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sirkeli su mutlaka verin. Hem sindirim sistemleri için iyi olacaktır, hem de sulardaki olası mikropları kırmak için. Bakın bu çok önemli. Yani suyun haznesinde zaten günlük o hazneleri bir temizleyip boşaltıp tekrardan yukarıdan yeni su gelmesini sağlıyoruz ama o haznede olan suda oralarda pislik gelebiliyor, bir şey gelebiliyor, mikrop gelebiliyor. İçine koyduğumuz sirke o mikropları kıracaktır. 5 litrelik suya arkadaşlar şöyle bir çay bardağı kadar, yani bir çay bardağı kadar bir sirke eklerseniz kafi gelecektir. Şöyle bir de Japonezlerimize verelim arkadaşlar. Şöyle geriye çıkalım. Şöyle biraz parçalayayım. Zaten bu yumuşak et, balık eti. Yani rahatça yesin hayvanlar, bir daha bunu bölmeye uğraşmasın diye. Yok yok kızım benim, korkma. Işık geldiği zaman hayvanlar korkuyorlar. Al bakayım, al bakayım, al bakayım, hadi bakayım, çağır bakayım. Evet, bir tane tavuğumuz da yumurtada Japonezlerde. Evet bakın arkadaşlar nasıl başlıyorlar. Hadi çağır bakayım. Hadi çağır. Maşallah. Bu oğlumuz da üzerine düşeni yapıyor. Evet, yemi verdi. Ama biraz daha zayıf. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvanlarımızın şu şekilde mutlu olmasını görmek bile bizlere mutluluk veriyor. Gerçekten bunlar güzel görüntüler.
Evet. Bir hareketlilik maşallah bütün kümeste, bütün şimdi bölmelerde bir hareketlilik var. Arkadaşlar bu vesileyle bütün hayvanlarımızı, bütün bölmelerimizi tek tek son durumlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Japonez horozumuzun başından 4-5 gün önce bir olay geçmişti ama görüyorsunuz maşallah çok iyi. İbiğindeki ufak tefek yaralar vardı, onlar da iyileştiler. Gayet de sağlıklı. Maşallah, Allah nazardan saklasın. Evet oğlum böyle bir gel. Şimdi bir tanesini ikiye böldüm arkadaşlar. Bu ikiye böldüklerimi de gurk tavuklarımız malum. Gurk tavuklarımız gurkluk döneminde çok enerji kaybederler biliyorsunuz. Yani zayıflarlar, enerji kaybederler. Onların hele ki onların enerjilerini toplamaları açısından gurk tavuklarımıza kesinlikle ve kesinlikle ek gıda takviyeleri vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ikiye böldüm. Bir tanesini buradaki blau kızımıza koyalım. O kendisi kalkınca bunu yiyecektir. Bir tanesini de aşağıdaki porselen kızımıza koyalım. O da kalkınca yiyecektir arkadaşlar. Şöyle onların da son durumları da gayet iyi. Biraz önce Blue Seramamız kalkmıştı. Ben ilk kümesi açtığımda kapıyı açar açmaz o direktmen onları o çıktı, bir hava aldı. Ondan sonra porselen seramamız kalktı o yerine oturduktan sonra. O da iyi. Ha bu arada dün onun altındaki yumurtaya baktım arkadaşlar. Doluluk kontrolü yaptım. Bir tanesi boş çıktı Japonez'in. Onu aldım. Diğer iki tanesi de bilmiyorum. Yani <laughs> bir bakalım artık, Allah büyük. Yani altında şu anda 3 tane yumurta var onun. Yatıyor. Bu ayın 21'inde inşallah çıkım günü var arkadaşlar onun. Onu da bekliyoruz. Hayırlısı olsun diyelim. Evet arkadaşlar. Ha bu arada dün bir de Gold Seramamız arkadaşlar. Gurktan çıkan Gold Seramamız da yumurtaya başladı. Dün ilk yumurtasını yaptı o da. O yumurtayı da aldım. Dün biliyorsunuz bir kümes ziyaretindeydik. Adanalı Hasan kardeşimizin kümesini ziyaret etmiştik. Ümit ediyorum onu da beğenmişsinizdir. Yakında tekrardan çok güzel çiftlik ziyaretlerim olacak. Özellikle çok büyük bir çiftliğe gideceğim arkadaşlar. Binlerce tavuk, binlerce kaz, binlerce bıldırcın, ya her şey var. Yakın bir zamanda görüşmelerimi yaptım. Kendilerini tekrardan arayacağım. Randevu yapacağız ve yakında çok güzel bir çekim daha sizler için hazırlayacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizin devamını bekliyorum. Gurbetten hepinize kucak dolusu selamlarla Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.